Evimiz Samanyolu. Dünya değil, güneş sistemi değil. Gerçek evimiz, yıldızlar, gaz ve tozdan oluşan devasa bir spiral, şaşırtıcı bir mesafeye yayılıyor. Buna Samanyolu galaksisi diyoruz. Gece gökyüzüne uzanan bir ışık fırıldağı, sayısız yıldızdan oluşan soluk bir bant hayal edin. İşte bu Samanyolu, kozmik mahallemiz. Samanyolu milyarlarca yıldır var, sürekli hareket ve değişimin olduğu bir yer, yıldızların ve bulutsuların kozmik bir dansı. Küçük gezegenimizden gece gökyüzündeki ihtişamını görebiliyoruz. Açık bir gecede, şehir ışıklarından uzakta, Samanyolu tepemizde bir yıldız nevesi gibi uzanır. Bu ışık bandı, her biri kendi güneşimiz gibi milyarlarca yıldızı temsil eder. Birçoğunun kendi gezegenleri var, uzayın enginliğinde kendi hikayeleri gelişiyor. Biz bu büyük yapının bir parçasıyız, kendimizden çok daha büyük bir şeyin küçük bir parçası. Samanyolu, evrendeki milyarlarca galaksiden sadece biri. Ama bizim için burası evimiz. Sırlarını, yapısını ve evrimini anlamak, kozmostaki yerimizi anlamamıza yardımcı olur. Samanyolu, çubuklu sarmal bir galaksidir. Sahanda yumurta gibi ortasında şişkinliği olan düz bir disk hayal edin. Şimdi şişkinlikten dışarı doğru dönen iki sarmal kol düşünün. İşte bu galaksimizin temel şekli. Ortadaki şişkinlik, yıldızlarla dolu yoğun bir bölgedir. Galaksiyi bir arada tutan kütle, çekimsel bir canavar olan süper kütleli bir kara delik barındırdığı düşünülüyor. Sarmal kollar, merkezi çubuktan dışarıya doğru, yıldızlar, gaz ve tozdan oluşan zarif yaylar şeklinde uzanır. Bu kollar katı yapılar değildir. Bunlar yoğunluk dalgalarıdır, gaz ve tozun sıkıştırıldığı, yeni yıldızların doğumunu tetikleyen bölgelerdir. Güneş sistemimiz bu sarmal kollardan birinin içinde, merkezden yaklaşık olarak yarı yolda bulunur. Tüm galaksi döner, ancak katı bir tekerlek gibi değil. Bunun yerine, merkeze daha yakın olan yıldızlar ve gaz daha hızlı dönerken daha uzaktakiler yavaş hareket eder. Bu farklı dönme sarmal yapının milyarlarca yıl boyunca korunmasına yardımcı olur. Birine nerede yaşadığınızı anlatmaya çalıştığınızı, ancak sokak adresi yerine kozmik koordinatlar kullanmanız gerektiğini düşünün. Dünyanın Samanyolu içindeki konumunu tam olarak belirlemenin zorluğu bu. Biz, daha büyük Perseus kolunun küçük bir yan kolu olan Orion kolu adlı bir sarmal kolda yaşıyoruz. Güneş sistemimiz galaktik merkezden yaklaşık 26.000 ışık yılı uzaklıkta bulunuyor.
Bu, inanılmaz bir hızla yol alan ışığın, Samanyolu'nun kalbinden bize ulaşması için 26 bin yıl demek. Tam olarak banliyölerde değiliz ama şehrin kalabalığında da değiliz. Bu konum bize benzersiz bir bakış açısı sunuyor. Galaktik merkezin yoğun faaliyetlerinden yeterince uzaktayız. Ancak kendi sarmal kolumuzdaki yıldızların doğumuna ve ölümüne tanık olacak kadar yakınız. Yıldız evriminin devam eden dramasına kozmik bir ön sıra koltuğundayız. Galaktik merkezin yörüngesinde dönerken Samanyolu'nun sürekli değişen bir manzarasını görüyoruz. Uzayda yolculuk ederken gece gökyüzünde gördüğümüz takım yıldızlar binlerce yıl boyunca değişiyor ve dönüşüyor. Bölüm 4. Galaksinin Kalbi. Samanyolu'nun tam merkezinde yoğun enerji ve kütle çekiminin olduğu bir bölge yer alır. Burası galaktik merkez, yıldızların yay ağı olarak bilinen süper kütleli bir kara deliğin, kozmik bir canavarın etrafında döndüğü bir yer. Yay akı, yer çekiminin o kadar güçlü olduğu bir uzay zaman bölgesidir ki hiçbir şey, ışık bile onun çekiminden kaçamaz. Teleskoplarımızda görünmez, ancak çevresindeki yıldızların yörüngelerini nasıl etkilediğinden varlığını tespit edebiliyoruz. Galaktik merkez, aşırılıkların olduğu bir yerdir. Yıldızlar birbirine sıkıca paketlenmiş, kara deliğin yörüngesinde inanılmaz hızlarda dönüyorlar. Gaz ve toz milyonlarca dereceye kadar ısınıyor ve yoğun radyasyon yayıyor. Güneş sistemimizin göreceli huzuruyla tam bir tezat oluşturan kaotik ve dinamik bir ortam. Galaktik merkezi incelemek, süper kütleli kara deliklerin galaksi oluşumundaki ve evrimindeki rolünü anlamamıza yardımcı olur. Bu kozmik devler yıkıcı güçler gibi görünebilir, ancak aynı zamanda yıldız oluşumunu düzenlemede ve çevrelerindeki galaksileri şekillendirmede de önemli bir rol oynarlar. Bölüm 5. Yıldız Doğum Evleri. Samanyolu statik bir yapı değildir. Sürekli doğum ve ölümün olduğu bir yer, kozmik bir yıldız evrimi döngüsü. Sarmal kollar, yeni yıldızların doğduğu kreşlerdir. Bulutsu adı verilen engin gaz ve toz bulutları, yerçekimi altında çöker. Büzüştükçe ısınırlar ve nükleer füzyonu ateşlerler. Bir yıldız doğar. Bu bölgeler galaksideki en güzel manzaralardan bazıları. Gaz ve toz sütunları yeni doğan yıldızlar tarafından aydınlatılarak canlı renklerle parlar. Evren dinamik ve gelişen bir varlıktır. Yıldız oluşumu ve yıkımı döngüsü galaksileri zenginleştirir. Ölen yıldızlar, yıldızlar arası ortamı zenginleştirerek ağır elementler püskürtür. Bu süreç, vücudumuzdaki elementleri oluşturan ağır elementleri arttırır.
Bölüm 6. Görünmez el Samanyolu'nu oluşturan yıldızları, gazı ve tozu gözlemleyebiliriz. Ama orada başka bir şey var. Doğrudan göremediğimiz bir şey. Bu görünmeyen güce karanlık madde denir. Karanlık madde ışık yaymaz, soğurmaz veya yansıtmaz. Sıradan maddeyle yalnızca yerçekimi yoluyla etkileşime girer. Galaksideki görünür madde üzerindeki kütle çekimsel etkileri nedeniyle orada olduğunu biliyoruz. Samanyolu'nun dış kesimlerindeki yıldızların ve gazın dönüşü yalnızca görünür maddeyle açıklanamayacak kadar hızlıdır. Bu tutarsızlık, galaksiyi çevreleyen geniş bir karanlık madde halesinin varlığına işaret ediyor. Karanlık maddenin, Samanyolu'nun toplam kütlesinin yaklaşık %85'ini oluşturduğu düşünülüyor. Karanlık maddeyi doğrudan göremesek de, varlığının evreni anlamamız üzerinde derin etkileri var. Galaksi oluşumunda ve evriminde önemli bir rol oynar. Gerçek doğası modern astrofiziğin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Görünür yıldızlar ve gaz bulutlarının ötesinde galaktik hale olarak bilinen gizemli, küresel bir bölge bulunur. Bu hale, Samanyolu'nun ana diskinden çok daha öteye uzanır, geniş bir uzay alanını kapsar. Bu hale içinde antik yıldız kümeleri ve yıldız akıntıları buluruz. Samanyolu'nun milyarlarca yıl boyunca kütle çekimiyle tükettiği daha küçük galaksilerin kalıntıları. Ancak hale sadece bir yıldız mezarlığı değildir. Aynı zamanda galaksimizin dinamik ve evrimleşen bir bileşenidir. Bilim insanları önemli miktarda karanlık madde içerdiğine inanıyor. Samanyolu'nun kütlesinin çoğunu oluşturan görünmez madde. Bu karanlık madde halesi, galaksimizi bir arada tutmada kritik bir rol oynar. Yıldızların hareketini ve Samanyolu içinde yeni yapıların oluşumunu etkiler. Haleye daha derinlemesine baktıkça, galaksimizin geçmişinin sırlarını ortaya çıkarırız ve onu şekillendiren kozmik olaylar hakkında bilgi ediniriz. Bu gizemli bölge, anlayışımızı zorlamaya ve merakımızı ateşlemeye devam ediyor, evrenin geniş ve gizemli doğasını hatırlatıyor. Bu göksel sınıra doğru yolculuğa çıkın, görülmemişi keşfederek ve galaktik halenin gizemlerini çözerek. Sahne 8. Milyarlarca yıldız arasında bir galaksi. Duygu ve ilham verici, yükseltici Samanyolu boyunca yolculuğumuzu tamamlarken, galaksimizin evrenin geniş alanında milyarlarca galaksiden sadece biri olduğunu hatırlatırız. Her galaksi, kendi yıldızları, gezegenleri ve keşfedilmeyi bekleyen gizemleriyle benzersiz ve harika bir yaratımdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen yorumlarınızı ve düşüncelerinizi aşağıya bırakın. Daha fazla kozmik keşif için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.